Herkese merhabalar. Bugün resimde de gördüğünüz gibi tiramisu tarifi yapıyoruz. Öncelikle bir pandispanya hazırlamamız gerekiyor. Bunun için malzemelerini gösteriyoruz. 4 yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 bardak toz şeker, 1 bardak un ve 3 yemek kaşığı tepeleme kakao. Evet, öncelikle yumurta ve şekeri çırpacağımız için 4 tane yumurtamızı kırdık. Toz şekeri de attım ama maalesef kamera burayı kaydetmemiş. Öncelikle şimdi bunu iyice çırpmamız gerekiyor ki bembeyaz ve köpük köpük olsun. En azından daha güzel kabarsın ve daha şık dursun. İyice karıştırıyoruz. Çırpıyoruz güzel. Evet, iyice çırptık ve gördüğünüz gibi beyaz ve köpük köpük oldu. Daha sonra burayı gene kamera kaydetmemiş, neden bilmiyorum ama burada ben unu, kabartma tozunu, kakao ve vanilyayı eledim. Ki topak topak kalmasın. Evet, bunu da güzelce eziyoruz ve tekrar miksere geçiyoruz. Evet, bununla güzel güzel çırpıyoruz. Böyle çok cıvık gibi bir kıvam alacak. İyice çırpalım. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar akışkan olacak. Böyle gene biraz daha bir dakika falan karıştırdım ben. Sonra spatula yardımıyla kenarlarını topluyorum güzelce. İyice toparlıyorum. Ve bu kelepçemize yağlı kağıt yerleştiriyoruz. Oturtturuyoruz kelepçemizi. Ben kenarlarını kestim. Çünkü kenarları kaldığı zaman fırında yanabilir. Böyle kenarlarını da hemen oturtturdum ki kekimiz yapışmasın. Hemen pandispanya hamurumuzu döküyoruz. İyice sıyırıp döktük ve fırına girmeye hazır. 180 derecede 30-40 dakika civarında pişirdim ben. Ama tabii ki fırından fırına göre değişir. Evet, fırınımıza attık. Şimdi kremasının yapımına geçebiliriz. Evet, kremamızı yapmaya başlayabiliriz. Malzemelerimiz 2 paket vanilya, 1 litre süt, 1 yumurta sarısı, 1 bardak toz şeker, 1,5 su bardağı un ve labne. Evet, şimdi bütün malzemelerimizi koyuyoruz. Labne hariç. Çünkü labne hemen konulursa bu kremamızı çok fazla bir sert yapıyor. Ben bir kere yanlışlıkla yapmıştım onu. Siz sakın yapmayın. Çünkü bayağı katı oldu. Aslında yeniyor ama çok katı oluyor. Evet, şimdi bunu iyice diplerine diplerine güzelce karıştırıyoruz.
Evet, bu böyle muhallebi gibi olacak kreması aslında. Şimdi bunu masaya koyuyorum ve labneyi koymaya geçebiliriz. Evet, masaya koydum. Labnemizi içine atıyoruz. Attıktan sonra ise mikserle çırpacağız. Evet, mikserimizle iyice çırpıyoruz ki bu labnemiz iyice ezilsin ve daha güzel kıvam alsın diye. İyice miksere vuruyoruz. Evet, şimdi iyice kıvamını aldı. Şimdi burada da kekimizi ıslatmak için kek suyu yapıyoruz. Şimdi genelde granül kahve kullanılıyor ama üçü bir arada da kullanabilirsiniz. Ben burada üçü bir arada kullandım. Sonra bir su bardağı civarı su koydum. Sıcak su olacak. Sonra 2 tatlı kaşığı toz şekerimizi de atıp karıştırmaya başlıyoruz. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Ve kekimiz de zaten oldu. İyice ben bunu soğuttum. Şimdi yapabiliriz. Evet, önce kekimizi ortadan ikiye kesiyoruz. Güzelce. İyice keselim ortadan ikiye. Ve kestikten sonra ortadan ikiye iki parça halinde ayırıyoruz. Şimdi bunu bu şekilde altındakini çıkarmadık. Üstüne tekrar kelepçeyi kapatıyoruz ki hiçbir yere yayılmasın. Çünkü kremasını falan da koyacağız. Evet, güzelce yerleştirdik. Şimdi hazırladığımız kahveli suyumuzu böyle kekimizin her tarafını ıslatıyoruz. Güzel bir şekilde. Evet, şimdi kahve suyunu iyice gezdirdikten sonra bu hazırladığımız kremamızı en az 4-5 kaşık iyice yetiyor çünkü daha böyle yoğun oluyor, tadı da güzel oluyor. Ama içinde krema çok yoğun olmasını istemiyorsanız 3-4 kaşık da yeterli oluyor. Evet, ben iyice böyle yayıyorum.
Evet, her yeri kapanmadığı için ben bir kaşık daha ilave etmek istedim ki daha rahat kapansın diye. Şimdi tekrar kaşığı koyduktan sonra sağlı sollu çoktan az olan yerlere doğru güzel bir şekilde yayıyoruz. Evet, güzelce yaydıktan sonra ikinci kestiğimiz parçamızı da üstüne koyuyoruz ve tekrardan bunu da kahve suyuyla güzelce ıslatıyoruz. Yine aynı şekilde kenarlarını deminki gibi ıslatarak yapıyoruz. Evet, tekrardan bunun üstüne de tenceremizde kalan bütün kremayı üstüne koyuyoruz. Yani ben öyle hemen koymadım. Kaşık kaşık sırayla koydum. Yani mesela 3 kaşık koydum. Güzelce yaydım. Kaldıktan sonra tekrar koydum. Hepsinde de aynı şeyi yaptım. Size de bunu öneririm. Evet, bu şekilde oluyor. Ve bu azıcık soğumasını bekliyoruz ve dolaba atıyoruz. Evet, dolaptan ben çıkardım. Şimdi birazcık çay süzgecine kakao aldım ve bu şekilde yaydım. Yani böyle güzelce iyice her köşesine yaydım. Ve üstünü full kakaolu bir şekilde kaplamış oldum. Evet, ben altına bir tabak koydum ve şimdi kelepçeyi açıyorum. İçindeki kreması kenarlarına yapışabileceğinden dolayı yavaş yavaş kaldırıyoruz. Ve tiramisumuz hazır. İşte kenarları da bu şekilde oluyor. İşte böyle. Bu şekilde kesiyoruz. Ve dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun.